Geldik 2024 KPSS'ye. Geldik 2024 KPSS'de beklediğimiz yere, galbe. Sevgili kardeşlerim, duyusal alan duygularla ilgilidir. Öğrenilmesi, öğretilmesi, ölçülmesi biraz zordur. Bu bilinecek arkadaşlar sırası. Şimdi sırayla gidelim. Aslında çok da basit ya, korkmayın. Alma. Kızlar, çarşıda yürüyorsunuz. Bir mağazanın önünden geçerken X mağazasının cicili bicili bir etek gördünüz. Durup bakıyor musunuz? Ki kesin bakıyorsunuz. Dikkatinizi çekiyor mu? Çekiyor. İşte bu basamak <laughs> bu kadar. Bak bu kadar. Tesadüfen dikkatinizi çekiyor, biliyor musunuz? Bir anda farkına varıyorsunuz. Veya televizyonda zapping yapıyorsunuz. National Geographic Channel'da küresel ısınma ile ilgili, ozon tabakası ile ilgili, yok parfüm işte çok sıkmayın ozon tabakası. Bir anda dikkat veya bir dizinin bir sahnesi böyle ders çalışırken falan bir sese şeye bir bakıyorsunuz değil mi? İşte o bu kadar. Arkadaşlar ÖSYM bunu sorsan olur. Ama tesadüf. Bak altını çiziyorum, tesadüfen farkına varıyorsunuz, dikkatinizi çekiyor. Bir kız yolda giderken mağazanın önünde bir etek görüyor. Vitrinde duruyor, bakıyor. Bu. Peki bir şey diyeceğim. Algıda seçicilik gibi de aklınızda kalabilir. Peki kız sorsa ben bu ürünü beğendim alacağım diye. Onlar da dese ki bu teşhir ürünü bitti. Ama haftaya bu saatte gelecek dese. Çok beğendiğiniz etek. Haftaya tekrar gitseniz salı günü. Alma olur mu? Alma olur mu? Edimsel koşullanmaya da benziyor değil mi? İlkin tesadüfen yaptık sonra bilerek edimsele benziyor. Alma olur mu ikincide? Hayır olmaz. Çünkü bilerek yaptık. Bu ne olur? Bu ne olur o zaman? Bu da tepkide bulunma olur. Arkadaşlar atla deve değil ha. Bu basamaklar böyle olağanüstü bir şeyler değil. Bunlar bu kadar da basit yani. Tepkide bulundu. Yani istekli oldu. Gönüllü oldu. Hoşuna gitti. Bir daha yap. Diziyi tesadüfen açtınız. Hoşunuza gitti. Haftaya bir daha açıyorsunuz pazartesi günü. Benden örnek verelim mi? Benden örnek verelim mi? Çocuğunuz, eşiniz, aileniz. Siz beni izlerken yanınızdan geçse, benim bir esprimi duysa, size çay getirdi veya şey, tam kapıdan çıkarken benim bir esprimi duysa, dursa bana baksa, dursa bana baksa, ne olur sevgili arkadaşlarım? Alma. Ya bu hoca saçma sapan espriler yapıyor, hoşuma gitti deyip bu hocanın dersi ne gene oluyor? Oğlum kızım diye size sorsa, Aygül hocamın eşi beni görünce morali düzeliyormuş, selam söyle. Bu hocanın dersi ne zaman oluyor? Pazartesi, perşembe oluyor. Gelse pazartesi günü sizle beraber beni dinlese. Hoşuna gittiği için, zevk aldığı için, karşılık verdiği için, gönüllü olduğu için, istekli olduğu için ne oldu? Tepkide. Arkadaşlar bu iki basamağı yapamayacak yoktur aranızda. Mantığını anladınız mı? Eşlerinize, ailelerinize selam söyleyin. O videoyu da izlettiniz mi eşlerinize, ailelerinize? Bu benim gönderdiğim videoyu izlettiniz mi? İlk iki şeyi anladık mı? Anladık. İlkin tesadüfen dikkatimizi çekiyor, farkına varıyoruz. Sonra bilerek yapıyoruz. Yani tepki. Buraya kadar hemfikir miyiz? Buraya kadar ben anlamadım hocam diyemezsiniz. Çok basit bir mantığı var. Peki.